Bittu, arabayı çıkar.
Ne oldu patron?
Bir şeyi anlaman için tekrarlamam mı gerekiyor? Arabayı çıkar dedim. Hadi ne duruyorsun?
Peki.
Evet, Arkey efendim, sahne, sahne hazırdır.
Havamda değilim. Erteleyin.
Ama efendim...
Erteleyin.
Toplanın.
Arabayı getirin hemen lütfen.
Arkey, bana bir şans ver. Arkey.
Bittu, araba nerede kaldı? Niye gelmedi hala?
Patron çağırttım bile, bir dakikaya gelir. Hemen getirin lütfen.
Arkey, yeter. En azından dinle beni. Arkey, lütfen. Bana bir şans ver dedim.
Patron hava iyi değil. Her an fırtına çıkabilir.
Fırtına zaten başladı bile Bittu. Neyse. Hayatımda bir sürü fırtına oldu zaten. Ben nasılsa bunu da atlatırım.
Lütfen durdurun onu lütfen.
Arkey. Arkey bak, bir kere beni dinle. Beni dinle.
Patron, yenge.
Arkey.
Üzgünüm Arkey. Çok üzgünüm. Sultan'ın evine gideceğimi sana söylemem gerekirdi. Ama bu sultanın benim için senden çok daha önemli olduğu anlamına gelmiyor. Arkey, bana sultanla aranızda bir seçim yapmamı söyledin. Ama zaten seni seçmiş olduğumu unutuyorsun. Hayatımı geride bıraktım. Ailemi bıraktım. Her şeyi bıraktım ben. Arkey, sana söylemek istediğim şey... Evet, e, sultana olan nefretinden daha büyük ve daha önemli.
Sorun nedir Madhu? Canını sıkan nedir?
Şey,
Söyle Madhu. Sorun nedir?
şey, Arkey, şey annem...
Rishabh'a bir şey söyleme. Eğer gerçekleri öğrenirse hayatı tamamen mahvolur ve kendine olan inancını kaybeder.
Beni en çok üzen ne biliyor musun Madhu? Gizlice sultanla buluşmaya gidebiliyorsun ama nedense benimle konuşamıyorsun. Madhu, dünden beri sende bir şey var. Ama sorununu benimle paylaşamıyorsun. Bana söyleyecek misin? Evet ya da hayır.
Bunu ona söyleyemem. Yapamam. Dinle. Hiçbir şekilde Rishabh bunları öğrenmemeli.
Demek söyleyemiyorsun. Tamam. Sana bir daha sormayacağım. Bittu, yönetmene sahneyi hazırlamasını söyle.
Şey patron. Yenge. Ee, ne oldu yenge?